Evet arkadaşlar, şimdi malımızı yükledik. Bugün normal servis, her zamanki her zamanki gibi haftada bir gün normal servis yapıyoruz. Diğerlerini de zaten siparişe göre bütün mallarımızı, baklava çeşitlerimizi yükledik. Buradan <laughs> harekete geçeceğiz. Siparişleri yerlerine ulaştırmak için yolumuza çıkacağız birazdan arkadaşlar. Ali Güloğlu Baklavası T V kanalına hoş geldiniz. Saygılar, sevgiler. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Saygılar, selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi normalinden perşembe günleri böyle tam servisimiz var. Az veya çok, bazı çok oluyor, bazen az oluyor. Bazı günlerde de e, siparişler böyle e, marketler, restoranlar hep bir vermiyor, biten arıyor. Ona da özel arabayla gidiyoruz. Şimdi normal servisimizi yapmak için, yapmak üzere yola çıktık arkadaşlar. Çünkü normal servim, servimizde serviste siparişler akşamdan alınıyor. Sabah erkenden tatlılar yapılıyor. Yola çıkıyoruz arkadaşlar. Saygılar, selamlar. Evet, şimdi Köln'den e, ayrılıyoruz. Yavaş yavaş otobana geçiyoruz. İstikamet Marburg, Gießen, Wetzlar, Frankfurt. Bayağı bir yedi, sekiz, dokuz tane Stadt gezeceğiz. Büyük veya küçük. Yolumuza devam edeceğiz ve Allah'ın izniyle siparişlerimizi yerine ulaştıracağız. Ondan sonra Köln'e geri döneceğiz arkadaşlar. Evet, yolumuza çıkmışız. Adım adım, metre metre de olsa şu anda Autobahn dörtte müşterilerimize ulaşmak, siparişlerini yerine iletmek için yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Hava ne sıcak ne soğuk, çok güzel bir serin bir hava var. Yolculuk da güzel, doğanın güzel, ormanların, dağların, tepelerin arasında koşturmaya devam ediyoruz.
Maalesef yola çıkalı e, bir saat oldu. Bir saatte altmış kilometre yol kat edebildim. Çünkü <laughs> bayağı çok şitav vardı. Normal yüz on yüz yirmi kilometre yol kat etmem gerekiyordu. Ama e, şitav vardı, yol yapımları vardı. O yüzden yolumuza ağır devam ediyor. Şu anda açıldı ama fazla bir yol alamadık. Yolumuza devam ediyoruz doğrusu. Ağaçların, ormanların, güzel doğanın içinde yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Maalesef koşturu koşturu e, bir yolumuzu sonlandırıyor. Bir kırk kilometre kaldı. kırk kilometreden sonra orada bir dinlenme yapacağız. Çayımızı kahvemizi içeceğiz. Yani yüz kırk kilometreden sonra. Ondan sonra yine yolumuza devam edeceğiz. Yollar bugün uzun arkadaşlar. Aşağı yukarı beş yüz elli altı yüz kilometre yol kat edeceğiz. Sağ selamet inşallah gidip geleceğiz. Evet, yüz kırk kilometremizi tamamladık. Şimdi buradan Ehringhausen güzel bir kasaba. Orada Ausfahrt'tan çıkış yapıyorum. Ondan sonra güzel bir çayımızı içeceğim. on beş yirmi dakika dinleneceğim. Yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi Ausfahrt'tan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Cemaka Restoran Pizzeria'ya geldik. Burada çayımı içeceğim. Biraz dinleneceğim. Ondan sonra e, yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Selamlar, saygılar. Birazdan yolda görüşmek üzere.
Şimdi e, çayımı içtim. E, birkaç on beş yirmi dakika çayımı kahvemi içtim. Yani kahve içmem pek de çayımı içtim, on beş yirmi dakika dinlendim. Yoluma geri devam ediyorum. E, Wetzlar, Gießen, Marburg und dolaşacağız bakalım, gidebildiğimiz kadar bir siparişleri yerine ileteceğiz arkadaşlar. Bekle, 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 bekle. Bekle. Arkadaşlar şimdi Turgut Market'e geldik. Evet. Turgut Market'in parkına geldik. Şimdi buranın malını vereceğiz. Belki video yapmam. Ya, hava bugün biraz burası sıcak. Arabalar da bak parklarda olmuş, buraya park etmişler. Bakacağız artık. Evet, şimdi Turgut Mark Gießen'in baklavalarını, siparişlerini verdik. Bugün video yok maalesef. Yolumuza düşüyoruz arkadaşlar. Bunda, buradan Marburg'a doğru hareket edeceğim. Oraların malını vereceğim. Turgut Market Marburg'un. Ondan sonra dönüş yapacağız arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Evet, yine koşturu koşturu bizim Turgut Market Marburg'a geldik arkadaşlar. Evet. Turgut Market Marburg. Allah, her yerde park dolu, parklar dolu arkadaş. Nereye duracağız? Buraya da şeyler koymuşlar. Evet, yaz geldi ya, kömürü bilmem şunu bunu da koymuşlar. Evet.
Koçum biraz sen ileri dursaydın oraya durabilirdik. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi e, son e, servisimizi yaptık. Turgut Market Marburg'a mallarını indirdik. Tezgaha yerleştirdik. Kalabalık olduğundan dolayı ben video çekmedim. Biraz da sıcak. Okey arkadaşlar. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler, selamlar. Evet, şimdi Turgut Market'ten ayrılıyoruz arkadaşlar. Evet, malımızı indirdik, tezgahlara doldurduk, ayrılıyoruz şu anda. Maalesef yolları kapatmışlar. Ara yollardan Schnellstraße A <clears throat> B üçe geçeceğiz. Yolları dolandırıyorlar. Kapatmışlar çünkü. Biz de mahallenin işlerinden, alışveriş merkezlerinin işlerinden dolanı dolanı yola çıkacağız. Kapalı. Evet, Marburg'u şimdi B iki yüz elli beş numaralı yoldan, Schnellstraße'den kırk beş numaralı otobana doğru terk ediyoruz. Evet. Bugünlük servisimizi e, noktaladık. Yoldayız arkadaşlar. Evet, bu son bugünlük son çekişimiz. Ali Güloğlu Baklavası T V kanalından saygılar, sevgiler arkadaşlar. İyi izlemeler, hayırlı akşamlar. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler arkadaşlar. Allah'a emanet olun.